Uyuşturucu madde ticareti suçu nasıl meydana gelir? Arkadaşlar, uyuşturucu madde ticareti suçu Türk Ceza Kanunu 188. maddesinde bulunuyor. Demek istediğim çok geniş bir kavram. Ben bunu madde madde size hem olay örgüsü şeklinde hem de anlayabileceğiniz şeklinde cezalandırmalarını net bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. İlk uyuşturucu madde ticareti nasıl meydana gelme süreçleriyle alakalı Türk Ceza Kanunu 188. maddesinin 1. fıkrasına istinaden uyuşturucu ticareti suçunda yasa dışı uyuşturucu maddeyi imal, ithal, ihraç eden kişilere verilen ceza arkadaşlar alt sınırı 20 yıl, üst sınırı 30 yıl. Bu suç fiiliyatı nasıl meydana gelir arkadaşlar? Bu yasa dışı maddenin üretilmesiyle alakalı belli süreçler meydana geliyor. Bina içerisinde bir daire olabilir, laboratuvar gibi yapılmış bir ortam olabilir, bir mutfak olabilir. Yani bulunduğu konumdan bağımsız olarak üretimi yapılan bir depo, buna benzer metruk bir alan süreçlerinde meydana gelen üretim süreçleri. Yasa dışı uyuşturucu maddelerin üretildiği yere dair emniyet kuvvetlerimiz uyuşturucu maddenin orada üretildiğini, orada imal edildiğine dair net bir istihbarat alıyor arkadaşlar. Belli bir adrese dair araştırması neticesinde daha sonrasında arkadaşlar o uyuşturucu maddenin üretildiği, imal edildiği yere operasyon yapılması süreci oluyor. O operasyon yapılma süreci de şu şekilde arkadaşlar: Ceza Muhakemesi Kanunu 119. maddesine istinaden arkadaşlar arama el koyma işlemi yapmaları gerekiyor. Bu işlem kapalı mekanlarda bu arama el koyma kararı arkadaşlar bu işlemlere başlanacağı için normalde sulh ceza hakimliğinden alınması gerekiyor işin başlangıcında, soruşturma evresi mahiyetinde. Lakin bu süreç mesai saati dışında olma süreci olursa, bir gece yarısı olursa veyahut akşam 11-12 sularında veya gece yarısı sularında bir olma süreci olduğunda sulh ceza hakimliği kararı yoksa arkadaşlar gecikmesine sakınca hal durumuna istinaden Cumhuriyet Savcılığı tarafından arama el koyma kararı verilebilir arkadaşlar. Lakin Cumhuriyet Savcılığına da ulaşılamıyorsa emniyet amirinin yazılı emriyle de gecikmesine sakınca olan hal sürecine istinaden arama el koyma işlemi yapılabiliyor. Sulh ceza hakimliğinden işin başlangıcı için söylüyorum uyuşturucu madde ticareti suçunda. Sulh ceza hakimliğinden belirli bir arama el koyma kararı alınmadı. Gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden Sayın Cumhuriyet Savcılığı'nın burada bir gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden arama el koyma kararı verme yetkisi var. Savcılığa da ulaşılamadı. En son net bir şekilde bir makul şüphe durumu veya istihbaratın güçlü olma süreçlerine istinaden net bir bilgi alınma neticesinde oradaki kolluk amirinin yazılı kararıyla bir arama el koyma işlemi yapıldığını düşünelim arkadaşlar. Uyuşturucu maddenin imal edildiği iddia edilen bulunan depoya, metruk yere veyahut bulunan bir daireye, bulunan bir eve diyelim. Daha sonrasında